Ver ver.
Çekiyor şu anda.
Televizyon kim açtı? Siz mi açtınız?
Yo vallahi kapat.
Zeynep yemek yap şimdi. Hı. Şimdi yemek yemiyor. Kamera çekildi anladı, kamera çekildi. Çekme diyor bak.
Ses yapmayın çocuklar, herkes yemiş. Bak diye ben yapayım gel sesi.
Hmm.
Başıma ses. Ne midem çok kötü oldu, ben sığınamıyorum, ben öleceğim.
Ben ben çok kötüyüm.
Bu bardak kimin?
Keşke yemeseydim de.
Ya sen çay içmiyor ya biraz.
Bir adam çekti.
İlaç çay içmiyor mu?
Telefon kusana bak.
Bu kadar biraz sonra çok işim var ki. Bir, bir çay, aha çay var, çay yaptım.
Çocuk şimdi çocuk yemek çocuk şimdi. Çocuk şimdi yemek yiyor yemek.
Tutku.
Şey var, çocuğun anasını ver, kucağına ver.
Orada bir sandalyede oturuyorduk zaten.
Pezevenkti.
Tek şu an çocuğun acı daha daha rahat yeri.
Bakalım bu, bu sandalye var sana o zaman. Şöyle duracağız.
Sandalye sert sandalye. Uyudu mu? Bak konuştu.
Çocuk uyutmaya yani. Çocuk da banyo yaptı.
Konuştu konuştu ha.
Çocuk uyur.
Ezi konuştu.
O az yattı. Bu, bu ondan çok yatar.
Ezi ne konuştu ama duymadın mı? Ben niye çekmiyorum diyor.
Çocuğun uykusu var.
Sabredetse, uyu uyu da sabretmiyor ki.
Ezi tamam ver ver ne yaptın ne yaptın?
Evet.
Çekiyor mu daha ver. Ver tamam ver.
Oğlum ayağına koy, gitse de yerine koy.
Tamam çocuk artık mutlu yeter. Biz arkadaşız diyor bırak. Çekmem bir diyor.
E, Çocuklar sabır diyor, meyve suyu gösteriyor.
Çekmem bir sevgili de değil mi size? Değil mi?
Ne ne var? Ha, ha,
Şimdi ne kadar fena bu kızın diyor. Beyninin nemini almak bu kız. Beynini almak var nemini. Vallahi senden almış beynini. Anlıyor bak çektiğini kimin çektiğini anlıyor birini çektiğini.
Çalışırım.
Su mu?
Bak bir yere şey, şey, şey düşer, o, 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 o,
Dur vereyim.
Ev sahibi geldi.
Burada.